Herkese merhaba. Bugün E M Y K Medya C E O'su Yusuf Özçelik ve E M Y K Medya'nın emektar işçisi <laughs> Kadir Külahlı'yla birlikte program yapacağız. Konuk moderatör olarak bu programda yer alacağım.
Bravo.
Bravo.
Ama şöyle bir durum var. Mikrofonumuz yok.
Var abi, kullanmıyorsun.
Bir şey diyeceğim, bu çocuk zeki ya.
Kullanmıyoruz. Ama niye kullanmıyoruz? Açıkla.
Ben bunun amına koyayım. Amına koyayım harbiden amına.
Hayır, sey- seyircilere açıkla niye kullanmıyoruz?
Neyi seyircileri?
Niye kullanmıyoruz?
Seyircilere açıkla niye kullanmıyoruz
Çünkü sen
Ne diyorsun?
mikrofonları?
salaksın amına koyayım. Niye kullanmıyorsun?
Lan salak. Zaten burası biliyorsun.
Ya siktir et, olmasın mı yaka? Olsun mu?
Oğlum olmasın. Gerek yok. Zaten sesi iyi alıyor şu anda. Ses ya.
Bir dakika.
<laughs> Niye yazdı ya?
Al al bunları mı not aldın amına koyayım? İsmimizi yazmışsın. Benim T C kimliğimi yazmamışsın. T C kimliğimi de yaz istiyorsan.
Öğreneceksiniz abi. Bu işleri öğreneceksiniz.
Ya bir sus Allah aşkına.
<laughs> Oğlum şunu. Giriyorum, daha şey olur konu.
<laughs>
Oğlum bunu yaktın lan.
<laughs>
Kenarını, kenarını yak.
Yakarken giriş yapacağım.
Ha.
Tamam.
El alacağım. Hoş geldiniz.
Tamam.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Buyurun.
Galatasaray şu ana kadar grupta etkisini gösteriyor. En kötü ihtimalle UEFA Avrupa Ligi'nden devam edecek gibi görünüyor ama umudumuz bir üst tura, son on altı turuna çıkması. Yusuf Bey, sizce Galatasaray bu sene ee,
Amına koyar Galatasaray. Direkt amına koyar diyorum ben.
güzel, güzel,
<laughs>
Çok çok keskin bir giriş yaptı.
güzel.
Ben de katılıyorum. Yani Galatasaray bu sene başarıya ulaşacak bence. Ee, yani U E F A'dan devam eder gibi geliyor ama.
UEFA.
UEFA mı?
<laughs>
Nasıl bir...
<laughs> Büyük bir başarı elde edildi.
<laughs> Çok büyük bir başarı ama.
Büyük bir başarı.
Bayağı bir başarı. Sizce peki Galatasaray ikinci mi olur, üçüncü mü olur, dördüncü mü olur?
Bayağı.
Şimdi tabii Galatasaray'ın Manchester United'la oynadığı veya <laughs> oynayacağı maç çok önemli.
<laughs> Diye giriyor
Ee, önümüzdeki maçlar çok kritik. Ama üçüncülük veya ikincilik idealdir.
Ya ben şöyle sorayım. Bugün Galatasaray Manchester United'ı yener mi, beraber mi kalır, yenilir mi?
Valla ben yeneceğini çok imkan vermiyorum açıkçası.
Ne diyorsun?
Yani.
Galatasaray yenemez diyorsun.
Ya berabere kalabilir. Benim içim öyle doğuyor şu anda.
Sen ne diyorsun?
Yener diyorum.
Ne, mesela neden bu kanıya varıyorsun yani? Niye böyle?
<laughs> Oğlum bir tahmin yapıyor mu?
Tahmin yani, bir umut.
<laughs> Bu nasıl bir tahmin?
Galatasaray iki bir yener diyorum.
iki bir yener diyorsun.
iki bir.
Kim atar golleri hocam?
Golleri de söyle.
<laughs> Kim atar?
Dakikayı da söyle. Direkt iddia oynayalım.
Onu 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 bilemem.
Arkadaşlara söyle. İddia oynamak isteyen arkadaşlar direkt gelsin.
Onu bilemem. Onu bilemem ama iki bir yener diyorum. Siz ne diyorsunuz?
Galatasaray iki bir yenerse zaten yüzde yüz gruptan çıkar. Zaten dördüncü olamıyor hiçbir türlü. Galatasaray Manchester United yenerse Manchester üç puanda kalıyor. Galatasaray yedi puan oluyor. Ben diyorum ki bu maçtan daha önemli maçımız var. O da Kopenhag son maç. Galatasaray Kopenhag'ı yenerse her türlü bu gruptan ikinci olarak çıkar.
Altıncı maç.
Son maç. Kopenhag daha tehlikeli.
İlk maçta ilk maçta zaten kaybetti.
Manchester'a dört attı hoca Kopenhag.
Ama Kopenhag'da niye bu kadar böyle bir kondisyon var hocam?
Öyle bir takım.
Ya bunun sebebi ne sence?
Kondisyon çok yani en en zayıf halkasıydı aslında şeyin.
Kopenhag Danimarka takımı mı?
Grubun en zayıf halkasıydı.
Grubun.
Ya şöyle e,
Şampiyonlar Ligi'ni diyeceğim.
Danimarka
Danimarka'da iyi bir takım, öyle düşün.
Abi Danimarka'da iyi takım diyorsun. Karşıda Almanya.
Şimdi bilmiyorum, ben Danimarka Ligi'ni takip etmiyorum hocam.
Ya Almanya'da en iyi takımlardan biri var Alman takımlarından yani. Almanya'nın takımı mı Danimarka'nın takımı mı?
Almanya takımı. Şimdi ne alakası?
Ama hayır.
Bayern Münih zaten on iki çekmiş.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Şimdi öyle bakma. Zaten Bayern Münih bizi de yendi de yani.
Evet.
O minvalde bakma yani. Yani Kopenhag'ın normalde Galatasaray'ın Kopenhag'ı yenmesi bekleniyordu.
Evet. Ama ilk maçta şöyle oldu.
Ama öyle olmadı işte.
İlk maç Galatasaray ilk yarı dünyaları oynadı hocam. Tek kale oynadı.
Evet.
Atamayanı atarlar yaptı. Galatasaray o maçı bir şekilde berabere ayırdı.
E Bayern'in ilk maçında da öyle oldu.
Bayern ilk maçı neydi ya?
Evet.
Ben çocukluğumdan beri böyle maç izlemedim.
Bayern'in ilk maçı çok iyiydi. Ben hatta berabere biter diye düşünüyordum. Yani yenme ihtimalimiz de olduğunu düşünüyordum ama ikinci yarı çok toparladı Bayern. Çok toparladı.
Ya ben ya bir şey diyeceğim. Futbolda hocam şey olmaz. Ee, Allah'a emanet yani şu anlamda.
yenmek de var, yenilmek de.
Yenilmek de var.
Yani.
Yani şöyle yenebilirsin.
En formda takımı bile yenebilir.
Bunu da örneğin Kopenhag'da Bayern Münih az kalsın beraber alıyor, kalıyordu. Son dakika şey yaptı Bayern.
Evet.
Galatasaray Bayern az kalsın yeniyordu. E Galatasaray sizce Manchester United'ı yenebilecek bir takım mı gibi gözüküyordu. Herkes Manchester'ı yener dedi. Galatasaray deplasmanda yendi.
Evet. Ben de hiç beklemiyordum.
Yani
E şimdi on maç oynasalar ikisini ya da birini, ikisini kazanabilir gibi bir istatistik çıkabilir önümüze ama
evet. İşte biz de cenabet istatistiğimizi kullanarak işte inşallah yeneriz diyoruz.
Bak şimdi benim her zaman bir iddiam vardır. Bu tabii Süper Lig'de geçerli ama.
Yarrağı yedik o zaman.
Hayır.
İddiamız şey. <laughs>
<laughs> Galatasaray şansı diye bir faktör var hocam bak.
e,
Her sene bu dediğim doğru çıkıyor ve Galatasaray şampiyon oluyor.
Peki bir şey bu literatür sen bir yerlerinden uydurmuş olabilir misin?
Yani ben uydurmadım hocam. Bu geçerli olan bir felsefe.
Sen ne diyorsun? Bu bence kesin bir yerlerden.
o konulara girersek şimdi e, hakem konularına da girmemiz gerekecek.
Galatasaray balı var.
E, o yüzden ş- ş- değil biraz sahaya bakmamız, sahayı tartışmamız gerekiyor bence.
En sondaki hakem imleliklerini Allah Allah.
Evet, sahayı tartışalım. Ben bugünkü maçta Galatasaray'ın kazanacağını düşünüyordum da hava çok yağmurlu. Hocam böyle ıslandım görüyorsunuz.
Juventus maçı desem
Juventus maçı karlıydı hocam, yağmurlu değildi. Karlıydı. O maça ben gitmiştim ilk maça. otuz dakikada iptal olmuştu. Sonra eve gitmiştim. Sonra dedim ki gidilmez bu maça. Tarihin en iyi maçı olmuş da. Diye gitmedim ya.
Ya ya.
Ben Galatasaray'ın e, Kulüj maçını aklıma geliyor yağmurlu maç deyince. O maç oynayamıyorsun ki, şişirme olacak bugün. Bizim zeminler çok kötü olduğu için direkt sular şişecek öküz gibi.
Zaten biliyorsun Galatasaray'ın kendi kendi stadyumunda ilk kurulduğu dönemde aşırı problem vardı.
Konuşamadım ama. <laughs>
O yerden ısıtma problemleri çok fazla ortaya çıkmıştı. Bir ara kendi stadyumunda da oynayamıyordu ilk yıllarda. Hatırlarsın.
Kendi stadyumunda
Kendi stadyumu açıldı. Zemini tekrar yenilemek zorunda kaldılar.
teknolojik adam sensin. Ben bilmem onları.
Yani.
Orayı komple yenilemek zorunda kaldılar. İlk iki sene doğru düzgün oynayamadı Galatasaray.
Teknolojik adam demişken e, Galatasaray'ın stadına güneş enerjisi sistemi hangi yıl yapıldı hocam?
Heh. Onu bilmiyorum. Onu hiç araştırmadım.
Hangi gün yapıldı?
Ama yani onu onu
Ben soruyorum, bilmiyorum.
Sen de mi
onu hiç araştırmadım ama şeyi yani e, bu stadın komple yenilenme aşamasını hızlandırarak çekmişlerdi.
Hmm.
Ya işte bir buçuk ay kadar sürüyordu galiba. Komple zemini kaldırıyorlar, işte ısıtmak için rezistanslar döşüyorlar falan. Ama çukur da kazıyorlar bir taraftan. Yani altta çok böyle hani belli bir sistematik var. Onu izlemelerini tavsiye ederim bu arada. Galatasaray'ın kendi Instagram sayfasında da var.
Peki bizde Real Madrid'in yeni yaptığı stadyumu görmüşsündür.
Ha, gördüm.
Ee, o teknolojinin
Bir şey değil mi? Kesin görmedi bence var ya. Allah çarpsın görmedi bence. Gördün mü?
Yok gör, gördüm de yani.
Gördün mü?
o teknolojinin yüzde onunu bile bizde yapabilir miyiz sence? Öyle bir altyapımız var mı?
Ya paran, paran olursa yaparsın. Paran olursa yaparsın.
Oo bayağı da şey verdi. Parası tabii yapar.
Ama bizde biliyorsun Türk takımlarında artık para yok.
Info.
Yani o, o para da hiçbir zaman olmayacak. Yani ligin halinde görüyorsun bir taraftan. Şimdi
Galatasaray diyorduk.
Galatasaray. Bugün işte e, ben e, Manchester'ın bayağı sıkıntıda olduğunu düşünüyorum. Çünkü Rashford yok. Casemiro yok. Bütün önemli oyuncuları yok. Galatasaray bütün şansını kullandı bu maçta o yüzden. Galatasaray'da ben e, kesinlikle Mertens'in oynaması gerektiğini düşünüyorum on numarada. Kerem artık forvet arkası oynayamıyor. Onun sola geçmesi lazım da. Bence Kerem ayaksız hocam. Kerem oynamasın mümkünse.
E, e, taraftar röportajları yapıyorsunuz sürekli. E, Galatasaray taraftarıyla da. Kerem hakkında taraftarın görüşü ne?
Ya Kerem'i çoğu kişi e, cidden sövüyor. Yani gerçekten sövüyor bildiğin. Ama ben onlara katılmıyordum. Çünkü sonuçta pozisyona girmek de futbol bir başarı. Ama artık ben de sövmeye başladım. Çünkü abi milli takımda kaçırıyor, orada kaçırıyor, burada kaçırıyor. Bu adam ne zaman gol atacak? Ya kale otuz metre falan herhalde. Ben atıyorum tribüne falan yolluyor.
yo, aklıma şey geliyor onu deyince Burak Burak Yılmaz geliyor abi.
Onun için kale direği yapmışlar özel ya.
Çok net.
Abi, abi ben bu kadar kaçıran adam görüyorum. Burak bile bak. Burak çok kaçıyordu, çok da atıyordu. Bak Kerem iyiydi de Kerem son üç haftadır her maç kötü oynuyor.
E, atıyordu doğru.
Her maç. Bir de çok top eziyor hocam. otuz tane topa göre yirmi altı kayıp ne demek ya? Ya seni de koysak sen de yirmi altı top kaybedersin. <laughs> Hadi sen yirmi yedi kaybedersin.
Doğru.
Ha bir de ben şey gibi hocam, gösterip vermemek gibi hocam. Umut veriyor bize. Bir sik yaptığı da yok.
yirmi yedi tane pozisyonda kaç tane top kaybediyor?
Yani yirmi tane kaybediyordu.
yirmi tane kaybediyor. Ben yirmi yedi pozisyon...
Abi,
Beni koy, ben yirmi yedi pozisyonda otuz tane kaybederim.
Ama sen bir şey diyeceğim.
abi ne alakası var? Bu bu ya bu kondisyon meselesi şimdi ne alakası var?
Sen asgari ücrete de çalışabilirsin, öyle düşün. Bu adam dünyaları alır.
Adam kondisyonunu sağlasın gitsin antrenmana çıksın.
Hocam kondisyon değil. Ben bencillik olarak görüyorum. Adam nerede pas atması gerektiğini bilmiyor. Çok ikili mücadele zamanında giremiyor. Bak Zaha mesela.
Formsuzluktan da değil yani.
Abi Zaha önceki maçta çok kötü oynuyordu zaten.
Formsuzlukta Zaha mı bir şey diyeceğim.
Zaha iyi oynuyor diyemezsin.
Zaha üç maçtır gol atıyor hocam.
Abi atıyor atmıyor. Ben formunu çok beğenmiyorum. Bayern maçındaki formu hiç iyi değildi bu arada.
Ben şöyle de ben şöyle de bir eleştiri yapıyorum.
Çok net söylüyorum sana.
Buradan e, Fenerbahçe'nin kadrosu oturmuştu diyordum. E, sonra hani Fenerbahçe şu an niye kaybetmeye başladı? E, defansındaki oyuncu sakatlığından. Samet alarm veriyor Fenerbahçe'de.
Fred var. Fred'in yokluğu son maçlarda çok hissediliyor.
Hissediliyor. Ama Fener'in kadrosu bence hala bak ga, ga, şey e, Fener'in kadrosu daha oturmuş bir kadro bence Galatasaray'dan hala. Çünkü Galatasaray'da hala kadro oturmadı. Hakim piyasada yok. Hakim ben doktor falan zannetmeye başladım. Yani oynamıyor. <laughs> Ee, başka Za oturmaya başladı Za. Icardi zaten geçen transfer falan. Bu yılki transfer Angelino. Ben hayatımda böyle bir transfer görmedim. Galatasaray tarihinin en kötü sol beki diyebilirim.
Bu Ziyech'i şeyde almışlar değil mi? Aldılar adamı işte taraftarların içine falan soktular. Gizli transfer yaptılar. Ziyech'i yapmamışlar mıydı onu?
Yok.
Kime yaptılar onu?
Böyle, böyle bir şey yapmadılar. Yaptılar mı?
Yaptılar.
Zaha'dan
İşte Galatasaray'ın yeni transferi. Faslı oyuncu Hakim Ziyech.
Yaptılar.
bahsediyor olabilir mi?
Zaha'ya mı yaptılar, Ziyech'e mi yaptılar?
Za olabilir mi?
Ne yapmışlar tam olarak?
Abi taraftarın içine soktular falan adamı böyle. Oradan video girdiler.
Hacı olabilir mi?
Yok be oğlum, <laughs> ne alaka?
Pardon çok
Yok ebesinin.
Havalimanı karşılam havalimanı karşılamamda görmüşsündür abi sen.
Hayır abi. Hayır, bir maça getirdiler abi. Transferimiz diye oraya soktular falan.
Hmm.
Ondan sonra orada tanıttılar. Yani ben Ziyech diye hatırlıyorum ama yanlış olmasın.
Ya, ya ben kısacası yani e, Galatasaray'ın kadrosunun çoğunun oturmadığını düşünüyorum.
Yapılıyor böyle sürprizler.
Angelino Piasko, Ndombele. Dombili oldu amına koyayım. Ben hiç görmedim. Adam üç dakika bile koşmuyor. Ama bak, o adam form tutarsa çok iş yapar hocam. O adam Tottenham'da falan çok ciddiydi. Ya Galatasaray'ın daha oturma düzeni hala oturmadı. Ama Galatasaray bugün e, sol bekine iyi bakarsa Angelino. Orada yani Okan Hoca'ya da kızamıyorum. Kazımcan'ı oynatıyor. Kötü. Angelino oynatıyor.
Yani.
Kötü. Abdülkerim defans oyuncusu zaten defans değil. Onu oraya çekemiyorsun.
Çekemez. Çekemez.
Oynatamıyor yani doğal olarak. Ben Okan Hoca'ya o yüzden kızmıyorum. Değişikliklerde biraz kızıyorum. Ve Mertens kesmesi bence saçma. Mertens zaten doksan dakikalık bir oyuncu değil. altmışta çıkartırsın Mertens'i. Hızlı oyuncularını koyarsın. Galatasaray öyle yapmıyor. Bir de yani hocam Bakan mı?
Evet.
Bakan mı bir tane mi Bayern'e gol attı. Daha görmedim ben oyuncuyu.
Ben de doğru düzgün görmedim.
Yani geçen şurada saat satarken gördüm hocam. O kadar. Başka <laughs> görmedim. Ben Bakan mı'yı görmedim. Siz gördünüz mü?
Bakan buyu ben de göremedim.
Hocam yani kısa şöyle der. Bakan mı? Fiyasko diyebilir miyiz?
Ya büyük oranda diyebiliriz.
Büyük oranda. Ama tam değil mi?
Büyük oran. Ama şimdi şimdi o şekilde değerlendirmemek lazım.
Ama Bakan mı o şansını değerlendiremedi. Oynadı hep yetmiş beşten sonra girdiği maçlar oldu. Yani
Ya biraz ağır kalıyor diyebiliriz.
yani şimdi Angelino zaten ben böyle bir oyuncu görüyorum. Lezbik'te nasıl oynadı bu adam?
Şimdi
Ben onu bilmiyorum. Almanya Ligi'nde oynamış bir adam ha bu.
lezbik diyor şimdi Leipzig o da
<laughs>
Leipzig işte ya
onu bir
Leipzig.
Lezbik yaşı.
Hamsik olmasın da hocam.
O zaman lezbik falan dediğin zaman.
Nasıl?
Onları kessin ama.
Buradan bütün L P G'lilere selam olsun hocam. Bak onlara selam da çek.
Bir dakika. Efendim değerli E M Y K Medya takipçileri, bugün Galatasaray'ın özellikle UEFA Şampiyonlar Ligi'ndeki durumunu ve kadro yapısını tartıştık. İki değerli, iki kıymetli arkadaşımızla. E M Y K Medya'yı takipte kalın. Hoşça kalın.
Hadi siktir, siktir gidelim.
Görüşmek üzere.